Çocuklar.
Merhaba çocuklar. Göktuğ ve Alparslan'ın kumbarasındaki paralarla akülü arabasını aldık. Şimdi kutusunu açacağız. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi Göktuğ aç bakalım içinde neler varmış. Vay, bayağı da büyük bir kutuymuş.
Ele, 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 ele.
Vay! Acaba ne arabası bu?
Uy.
Evet, neye benziyor? Kurup göreceğiz şimdi babası.
Bakın, bakın, uy.
Evet, tekerlek gidiyor. Babamız şimdi arabayı kuracak.
Bakın şimdi.
Sonra da bineceğiz arabaya.
Bay bay, uy.
<laughs> Hadi kurmaya başlayalım.
Evet.
Evet, arabamızı çıkardık içinden. Ne arabasıymış Göktuğ bu?
Polis.
Polis arabasıymış. Hadi poşetini yırtın, şimdi kurmaya başlayalım.
Baba ne iki tane ayak tekerlek var?
Evet çocuklar.
Evet, akülü arabamızı monteledik. Göktuğ da şimdi jantlarını takıyor.
Ne?
Heh, tam yerine mi oturtacaksın bakalım?
Tam yerine oturacak değil mi?
Aferin oğluma, diğerini de tak.
Sen buraya otur.
Alparslan da içinde bekliyor. Evet.
Evet. Küçük.
Şimdi polis arabamız hazır çocuklar. Jantlarını da taktık. Şimdi arabamızı tanıyalım. Arabamızın böyle dikiz aynaları katlanıyor. Sonra burada müzik çalar bölümü var. Flash disk takabiliyoruz. Bu düğmeye basınca çalışıyor ve şarkı söylüyor. Bakın.
Açamıyorum. Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Sonra bu kapıları da açılıp kapanıyor.
O zaman içine
Bu şekilde. İki kişilik bir koltuğu var. Göktuğ ve Alparslan birlikte oturacak. Böyle bir de bagajımız var.
ama son
Bagajımızı gösterelim. Oo, bayağı da büyük bagajı varmış.
Evet. Bir küreğimiz de var.
Evet. Bir de küreğimiz var.
Acil durumlar için.
Evet, acil durum küreği. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Bas gaza Göktuğ. Oo! Vay be. Kornası da mı varmış? Şimdi geri geri gelin bakayım. Vay. Polis! 112 polis imdat geliyor, geliyor, geliyor. Oo. Vay. Evet, çok güzelmiş. Ah, duvara tosladık. Çok güzel değil mi çocuklar? Beğendiniz mi? Evet, akülü arabamızı bahçeye indirdik. Göktuğ şimdi bahçede de sürecek. Oo! Şarkıda mı söylüyordu? Evet. Polisi bir...
Vay be! Her yerden gidiyor bu araba.
Gitti beni.
Şu otların aralarından geç bakalım, geçebilecek misin? Otlardan bile gidiyor çocuklar ya. Oo, engelleri aşarak gidiyor Göktuğ. Evet. Çok iyi bir şoför oldu. Dön şimdi oradan. Dön de gel hadi bakalım, yokuş yukarı da geliyor mu Göktuğ? Vay be. Çok güzelmiş. Çok havalı. Evet çocuklar. Göktuğ akülü arabasına binmeye devam ediyor. Alparslan da onu kovalıyor. Hoşçakalın çocuklar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.